Arkadaşlar yedinci sınıf sosyal bilgilerde iki bin yirmi bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümünü yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sözsüz iletişim türüne örnek olarak gösterilebilir diyor. Arkadaşlar sözsüz iletişim neydi? Sözsüz iletişim, jest, mimik, beden dili, bunların hepsi sözsüz iletişime girer. Dolayısıyla arkadaşımıza başımızı sallayarak selam verirsek bu ne olur? Jest, değil mi? Beden dili. Dolayısıyla bir Bursa'dır. Çok güzel. Devam edelim. Hız kesmeyelim. Hangisi etkili dinleme yöntemlerinden biri değildir diye sormuş. Etkili dinleme yöntemlerinden dikkatli bir şekilde dinlemek etkili dinleme yöntemlerindendir. Dinlediğimizi konuşmacıya hissettirme. Bunu nasıl hissettirirsin? Mesela göz teması kurabilirsin, değil mi? Evet. Konuşmacının sözünü kesme, kesmeme. Konuşmacının sözünü kesmeme. Sözünü kesersen demek ki sen etkili bir dinleme yapmıyorsun. Cevap Ceyhan'dır. Ee, cevapları bana şöyle cevapları chat kısmından yazabilirsiniz. Ama en son doğru ve yanlışlarınızı, yanlışlarınızın hangi sorular olduğunu bu videonun yorum kısmına yazacaksınız. Ben oradan tek tek inceleyeceğim. Bu arada adınızı soyadınızı da yazın arkadaşlar. Tamam mı? Bilelim yani kimin seviyesi nedir bilelim. Kişiler arası ilişkilerde empati kuran birey. Empati kurmak ne demek? Kendini karşıdaki kişinin yerine koymak demek. Bu birey için hangisi söylenemez? Bak bir tane taktik geliyor şimdi. Bir tane taktik geliyor, dikkatli dinle. Arkadaşlar soru kökü eğer olumsuzsa söylenemez, yapılamaz, edilemez gibi olumsuz kalıplar kullanıyorsa benden size bir tavsiye. D şıkkından başlayın okumaya. Tamam mı? En sondaki şıktan başlayın. Ne diyor? Empati kuran biri için söylenemez. Dış dünyayı karşısındaki kişinin penceresinden görmeye çalışır. Empati kuruyor mu? Kesinlikle. Konunun gerçekliğini tespit etmeden bir kanıya varmak. Bu ne demektir arkadaşlar? Ön yargı demektir. Ön yargı. Yani olayı daha bilmeden bir kanıya varmak, bir yargıya varmak ön yargıyla alakalıdır. Şimdi anladınız mı neden sondan başlayın dediğimi? D şıkkını okudun, C'de cevabı buldun, işaretledin, geçtin. Bu sana ortalama otuz saniye süre kazandırdı diğer sorularını rahat rahat çözebilmen için. Bakın bu söylediğim şey her zaman tutmaz, onu söyleyeyim. Her zaman tutmaz ama yüzde seksen tutar.
Yüzde seksen tutar. Ee, yok yok şu anda yazmayın arkadaşlar adınızı soyadınızı. Şu anda sadece soruların cevaplarını yazabilirsiniz. Ee, şey bittikten sonra, video bittikten sonra e, ben bunu YouTube kanalına yükleyeceğim. Oraya yanlış yaptığınız soruları yazın sadece. Adınız soyadınızla birlikte. Gelelim dördüncü soruya. Arkadaşlar yaşadığımız duyguları dile getiren, suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesajlar içeren dile ben dili denir. Arkadaşlar biz iletişimde ben dili kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Peki bu tanıma en uygun ifade hangisi değildir diyor. Yani buna uygun bir ifade olamaz. Bak yine olumsuz soru kökü var. Ben ne dedim? Taktik olumsuzsa soru kökü en sondan başla. Arkadaşlarınla iyi geçinmeyi bir türlü beceremiyorsun. Yapamıyorsun. Kim? Sen. Sen dilidir. Cevap Denizli mi? Denizli. Bak ne oldu biliyor musun? Sana ortalama bir dakika süre kazandırdı. Bu şıkları hiç okumana gerek kalmadı. Anlıyorsunuz değil mi? Gerçekten arkadaşlar çok çok iyi bir taktiktir. Kullanın. Ama tekrar söylüyorum, her zaman yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yok. Ama yüzde doksan sizi yanıltmaz. Gelelim beşinci soruya. Televizyon programlarının içeriği hakkında önceden uyarı veren akıllı işaretler aşağıdakilerden hangisi tarafından hazırlanır? Akıllı işaret nedir? Hani televizyonda bir program çıkmadan önce işte genel izleyici, işte şiddet, korku, artı on üç, artı yedi falan yazıyor ya. Heh, onlar akıllı işaretler. Bunu kim belirliyor? Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu. <laughs> Türk Dil Kurumu <laughs> değil arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun ne işi olur akıllı işaretlerle? Radyo Televizyon Üst Kurulu. Radyo Televizyon Üst Kurulu. RTÜK belirler arkadaşlar bunu. Gelelim altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medyanın faydalı kullanımına örnek olarak gösterilebilir? Evet. YouTube'dan Enes Batur'u Orkun Işıtmak'ı in, şey yapmak, izlemek. Alışveriş sitelerinde takılmak. Bunları yapıyorsan sosyal medyayı faydalı kullanıyorsun demektir. Dediğime bakmayın. Böyle şeyler yapmayın. Şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Peki ihtiyaç sahipleri için yardım kampanyası düzenlemek kesinlikle olur. Zamanın çoğunu sosyal medyada geçirmek. Bu yanlış. Doğruluğundan emin olmadığımız haberleri yaymak yanlış. Kişisel bilgilerimizi tanımadığımız kişilerle paylaşmak. İşte T C'ni, anne kızlık soyadını, her şeyi verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayalım. Televizyonlarda, haberlerde görüyoruz. Koca koca insanlar internetten tanıştığı kişilere işte ne bileyim dünya kadar para gönderiyorlar. Geçen haberlerde gördüm işte adamın biri çıkmış diyor ki e, internette diyor beni evlenme vaadiyle kandırdı. E şu kadar para gönderdim. Yani bahsettiği para da öyle ufak tefek paralar değil. Gerçekten büyük paralar. Yani insan diyor ki ya kardeşim kaç yaşında insansın? Tanımadığın etmediğin birine niye para gönderiyorsun? Hani diyorsun ki ya senin gibi insana müstahak demiyoruz tabii. Yanlış. Yani bilmiyor. Doğrusunu bilmesi lazım. Neden? Çünkü onların zamanında sosyal bilgiler dersinde bu bilgiler öğretilmiyordu. Sosyal medya yoktu. Ama siz şanslısınız. Size biz doğruyu yanlışı öğretiyoruz. Yani cevap ne olacak? Adana olacak. Geçtim. Yedinci sorudayız. Osmanlı ikinci ünite. Osmanlı Devleti'nde toplum yönetenler ve yönetilenler olmak üzere ikiye ayrılmaktaydı. Yönetilenler kimdi? Reaya. Reaya yönetilenler. Yönetenler kimdi? Askeri, idari, siyasi, dini yetkilere sahip devlet görevlileri. Padişahtan tut da vezirlere varasıya kadar. Peki hangisi yönetenler arasında yer almaz? Arkadaşlar Sancak Bey, Tımarlı Sipahi, Kadı bunlar hep yönetenler grubundadır. Ama esnaf, esnaf garibim nedir? Vatandaştır, halktır. Yönetilenler reayadır. sekize geçelim. yedide olacak. Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede güçlenmesini sağlayan aşağıdaki nedenlerden hangisi kurulduğu bölgenin sağladığı avantajlardan biridir? Ben bunun üzerinde çok durdum. Kurulduğu bölgenin avantajı, coğrafi konumuna bakacaksın. Arkadaşlar ne diyor? Yetenekli padişahların iş başına gelmesi. Bu kurulduğu bölgeyle alakalı değil. Adaletli bir yönetim uygulaması kurulduğu bölgeyle alakalı değil. Merkeziyetçi bir devlet anlayışı yönetim sistemiyle alakalı. Ama Bizans'ın ve Balkanların bulunduğu bir coğrafyada kurulması ve Bizans ve Balkanların karışıklık içinde olması bölgenin kendisine sağladığı avantajlardan biridir. Cevap Bursa dedik. Geçtik. dokuzdayız.
dokuzdayız arkadaşlar. Sanayi inkılabı sonucunda şehirlerde çok sayıda fabrika kuruldu. Şehirler hızla artan fabrikaların hızla artan fabrikaların, okuyorsunuz değil mi? Evet, hızla artan fabrikaların işçi ihtiyacı nedeniyle göç alarak büyüdü. Daha iyi şartlarda yaşamak isteyen köylüler şehirlere göç etmeye başlayınca köylerde nüfus azalırken şehirlerde nüfus artışı gerçekleşti. Hangi etkisi vurgulanıyor? Sanayi inkılabının hangi etkisi vurgulanıyor? Tabii ki arkadaşlar sosyal etkisi vurgulanıyor. Cevap Adana'dır. Çok net. Devam edelim. Full gidenler var mı? Full gidenler kimler? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikasının askeri amaçlarından biridir? İskan politikası çok önemlidir. Biz bunun ikinci ünitede e, çok fazla üstünde durduk. O zaman askeri amaçlarından olanı bulup seçeceğiz. Arkadaşlar amaç burada. Amaç burada neydi? Fethedilen yerlere Türk nüfusu yerleştirerek yeni fetihlere zemin hazırlamak değil miydi? Zaten bak askeri amaç demiş. Askeri amaç dediyse bakın burada fetih vurgusu var. Anahtar kelime buldun, çıkardın, C dedin, geçtin. Hiç uzatmaya, tekrar tekrar okumaya gerek yok. on birinci sorudayız. Konuşan sözünü pek kısa tutar. Dinleyen de söz bitene kadar güzel bir dikkat halindedir. Yaşlı ve büyüklere karşı hürmet ile onların haklarına riayet, hayal edilemeyecek bir nezaket içindedir. Bu metinde Osmanlı kültürünün özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. Arkadaşlar dayanışma, yardımlaşma ile alakalı geçtik. Temizlik bambaşka bir şey, geçtik. Çalışkanlık farklı bir durum, geçtik. Ama bak ne diyor? Yaşlı ve büyüklere hürmet. Hürmet ne demek? Saygı demek. Cevap Bursa. Nettir. on ikiye geçiyoruz. on bir Bursa. Osmanlı Devleti'nde Takvimi Vekayi gazetesinin çıkarılması, ilk Türkçe eser basan matbaanın kurulması hangisiyle alakalıdır? Yahu gazete diyor, matbaa diyor. Ekonomik olabilir mi? Hayır. Askeri olabilir mi? Hayır. Mimari olabilir mi? Hayır. Cevap kültüreldir arkadaşlar. Bakın gazete, dergi, kitap işin içine girdi mi kültür diyeceksin, kültürel diyeceksin.
Birleşmiş Milletler Bilim Eğitim ve Kültür Teşkilatı yani UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınan günümüzde Şanlıurfa sınırları içerisinde bulunan kazı alanını soruyor. Bunun dizisini yaptılar ya. Netflix'te izlediniz mi? Var mı bilen o diziyi? Çatalhöyük şeyi. Bunun cevabını anlatıyor. Oo, bir sürü yanlış cevaplar geliyor. Allah'ım bir kere yazın. Bir kere yazın. Arkadaşlar bir kere yazın. Arkadaşlar yahu Şanlıurfa diyor Göbekli Tepe, Göbekli Tepe yapmayın. Yapmayın lütfen. Netflix'te Atiye diye dizisini yaptılar bunun hatta. Ya ben biraz şeye benzetiyorum bilmiyorum yani Atiye ile ikinci sezonda özellikle e, yine Netflix'te Dark diye bir dizi var. Bir Alman dizisi var. Biraz ona benzettim. Bilmiyorum izleyenler yani her iki diziyi izleyenler bana katılırlar mı? Urfa dedin mi Göbekli Tepe? Geldik on dörde yerleşik yaşama geçmeye başlayan insanoğlu öncelikle aşağıdaki özelliklerin hangisine sahip alanlara yerleşmeyi tercih etmiştir? Arkadaşlar bir yere yerleşecekseniz orada her şeyden önce ne olması lazım? Ne lazım? Su. Hayattır arkadaşlar. Susuz hayat olmaz. Su varsa her şey olur. Şimdi bugün bilim insanları Mars'ta, Ay'da araştırma yapıyorlar. Uzaya robot gönderiyorlar, araç gönderiyorlar. Peki ne arıyor bu robotlar? Ne arıyor? Uzaylı arıyor. Arkadaşlar uzaylı falan aramıyorlar. Su arıyorlar, su. Su varsa çünkü hayat vardır. <laughs> Evet, güzel espriydi Eren. Devam edelim on beş. Türkiye'de doğal ve beşeri şartların bölgeden bölgeye farklı özellikler sunması, yerleşmeye uygun olan veya olmayan alanların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Peki ülkemizin bu, bu özelliğinin sonucu olarak ortaya çıkan bir durumdur diyor. Ülkemizde bazı yerler yerleşmeye uygun, bazı yerler değil. Bu da neye yol açıyor? Nüfus dağılışının düzensiz olmasına. Bizi İstanbul'dan izleyenler bilir. İstanbul tek başına on altı milyon nüfuslu bir il. Türkiye'deki onlarca ili toplasam bu kadar nüfus etmiyor. Yani ülke nüfusunun arkadaşlar neredeyse yüzde yirmisi tek bir şehirde toplanmış. Öyle söyleyeyim size. Yani bizdeki nüfus dağılışı düzensiz değil. Bayağı düzensiz. Çok düzensiz. Aşırı düzensiz yani.
Gelelim on altıya. Bir grafik. En sevdiğim grafik sorularını çok seviyorum. Genelde grafik sorularından korkulur ama çözmesi en basit sorular grafik sorularıdır. Türkiye'ye ait bir grafik verilmiş. Sanayi, tarım, hizmet. Yani sektörlere göre çalışan insanların oranını vermiş burada. Peki bunun başlığı ne olabilir? Ekonomik faaliyetlere göre dağılışı. Yani daha grafiğe baktığında zaten cevabı buluyorsun. Arkadaşlar bir kere yazın cevapları. Evet, artık uyarmıyorum. Birden fazla yazanları atıyorum dersten. Ali Tarık güle güle. on yedinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artışının hızlı olduğu, hızlı olduğu yerlerde yaşanan sorunlardan biri değildir diye soruyor. Arkadaşlar hızlı nüfus artışı varsa bir yerde okul ihtiyacı artar. Plansız yapılaşma artar. Çevre kirliliği artar. Konut ihtiyacı azalmaz. Aksine artar. on yedi Denizli, on altı, on altı da Denizli. on yedi, on altı, on yedi Denizli dedik. on sekizdeyiz. Devam edelim. Mehmet, Antalya'daki köyümüzde orman ürünlerini değerlendirerek geçimimizi sağlıyorduk. Ormanımızın büyük bir yangınla yok olmasıyla göç etmek zorunda kaldık. Ailemle birlikte başka bir şehrin yolunu tuttuk. Geçmiş olsun Mehmet'e. Bu metne göre Mehmet ve ailesinin göç etmelerinin sebebi ne? Bunlar kendi isteğiyle mi göç etmiş? Hayır. Mecbur mu kalmışlar? Evet. Peki bunlar niçin göç etmişler? Bir doğal afetten dolayı işsiz kaldıkları için göç etmemişler mi? Zorunlu göç. on sekiz Bursa. Ya on dokuz. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yazın e, Hatay'da orman yangınları vardı. Bizi Hatay'dan izleyenler vardır mutlaka. Yani bu Hatay'daki orman yangınları günlerce sürdü ve maalesef çok korkunç görüntüler vardı. Ee, çok büyük alanda, gerçekten çok büyük ormanlık alanlar yok oldu. Öyle ki bu orman yangınları şehirlere falan sıçradı. Yani yerleşim yerlerine sıçradı. Ee, tabii tabii Avustralya'da çok uzun sürmüştü. Avustralya'daki çok kötüydü. Yani yazık, ben o orman yangınlarından sonra E, ortaya çıkan o tabloyu, manzarayı falan gördüm. E, bir sürü böyle yabani hayvan işte yangında ölmüştü. Şimdi orman yangınlarını sadece böyle şey gibi düşünmeyin. Ağaçlar yanıyor, orman yok oluyor gibi düşünmeyin. Arkadaşlar o ormanlar e, yüzlerce, binlerce farklı hayvanın evi. Yani aslında yüz binlerce belki canlının evi yanıyor. Yani sadece yanan ağaçlar değil, onların yuvaları yanıyor. Çok tehlikeli bir şey. on dokuzdayız, devam edelim. Ülkemizde nüfus sanayi tesislerinin çevresinde daha çok yoğunlaşmıştır. Ya nüfus neden sanayi tesislerinin çevresinde yoğunlaşıyor? Bunun bir sebebi var. Bu da şu: iş imkanı fazla. Tabii, aynen öyle Metin. Fabrikalarda fazla sayıda insana iş imkanı sağlaması. Kesinlikle cevap C'dir. Çok nettir. Devam edelim. yirmideyiz. Ahmet ve ailesi yaşadıkları şehirden yılın belli zamanlarında Adana'ya pamuk hasadında çalışmak için gidiyorlar. Adana'ya pamuğa gidiyorlar, Giresun'a fındığa gidiyorlar, Rize'ye çaya gidiyorlar. İşte ne bileyim Antalya'ya otelde çalışmaya gidiyorlar. Gidiyorlar da gidiyorlar. Na, ne için gidiyorlar? Çalışmak, para kazanmak için. Sürekli mi gidiyorlar? Hayır, birkaç ay kalıp dönüyorlar. O zaman ne yapıyorlar? Mevsimlik göç, yani iç göç. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Peki bir şey soracağım. Zor mu? Zor muydu? Hocam zordu diyenler var mıdır? Hiç de zor değildi.